Taze fasulyenin faydaları nelerdir? Taze fasulye neye iyi geliyor? Taze fasulye birçok iklim çeşidinde yetişebilen çok yönlü bir sebzedir. Yeşil fasulye yani taze fasulye kalori bakımından çok düşüktür ve kolesterol içermez. Yeşil fasulyenin lif içeriği gerçekten çok yüksektir ve bunun yanı sıra günlük protein gereksiniminin bir kısmını karşılar. Yeşil fasulye ayrıca C vitamini, A vitamini, K vitamini, B altı vitamini ve folik asit almak için kolay bir kaynaktır. Mineral içeriği ise kalsiyum, silikon, demir, magnezyum, potasyum ve bakır için iyi bir kaynaktır. Taze fasulyenin neye iyi geldiğini biliyor musunuz? Yeşil fasulye yani taze fasulye yaz aylarında bolca bulunan, uzun ve parlak bir dokuya sahip olan bir sebzedir. Yeşil fasulyenin kalp hastalıkları ve kolon kanseri riskini azalttığı, diyabetin kontrol altına alınmasına yardımcı olduğu, bağışıklık sistemini güçlendirdiği ve zararlı serbest radikallerin ortadan kaldırılmasına katkıda bulunduğu görülmektedir. Taze fasulyenin insan sağlığı açısından faydalarından bazıları şunlardır. Taze fasulyenin kolon kanserine yol açan prekanseröz polipleri önlemede faydalı olduğu ortaya konmuştur. Taze fasulye tüketimi kanser riskini azaltır, yüksek lif içeriği ile sindirim sistemi üzerinde pozitif etkiye sahiptir. Lifin belirli türleri sindirim sürecini kolaylaştırır ve sağlıklı bağırsak hareketini destekler. Bu da bağırsak yollarındaki baskıyı azaltır. Taze fasulyede kemik bozulması ve kemik erimesini önlemeye yardımcı olan kalsiyum gibi bir takım besleyici ögeler bulunur. Taze fasulyede bulunan belirli karotenoidler göz fonksiyonlarını ve görmede azalmalara yol açan sarı nokta hastalığını önler. Lutein ve zeaksantin gözdeki sarı noktayı odaklanır ve gözün iç kısmının çalışmasına herhangi bir baskıyı önlemede kilit rol oynar. Taze fasulye K vitamini, A vitamini ve silikon içerir. Bu bileşenler yokluğu, kemik kaybını arttırır. Taze fasulye içeriğinde yüksek miktarda bulunan flavonoid sayesinde kalp hastalıkları riskini azaltır. Bu antioksidan belirli iltihap önleyici özelliklere sahiptir. Bir kadın vücudundaki folik asit sayesinde seviyesi bebeğin anne karnında normal ve sağlıklı büyümesi açısından önemlidir. Taze fasulye de folik asit açısından oldukça zengin bir sebzedir.
Taze fasulye tüketmek cildiniz, saçlarınız ve tırnaklarınız için harikalar yaratabilir. Yeşil fasulye sağlıklı bağ dokularının oluşumu ve tırnakların güçlenmesi için ise gerçekten önemli bir besindir. Güçlü diüretik özellikleri ile taze fasulye önemli bir detoks görevi görebilmektedir. Bu kullanılabilir ve her mevsimde kolayca bulunabilecek besini beslenmenize eklerseniz maksimum faydayı taze fasulyeden alabilirsiniz. İyi kalın, bilgiyle kalın.